Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T Park, Theme Park Tycoon oynuyoruz. Theme Park Tycoon oynuyoruz. Ee, şuradan bu şu anda bana gösteriyor. Şuraya koyacakmışız. Şöyle diyor, öyle diyor. Şuraya basarak aa, böyle durması zorunluymuş. Buraya da çıkış ekliyoruz. Buradan da yol alıyoruz. Tabii ki de ben önceden bunu oynadım. Aa, buraya değilmiş, buraya. Ama çizgili gerekiyor oraya. Hı. Yani çizgili olmazsa olmazımızdır. Yani o kadar sıra olabilir anlamında çizgi. Şöyle gidelim. Oyun böyle anlatıyor. Close. Bir açalım. Open, open diyelim. Yemeklerde üç yüz. Aa, bu yeni gelmiş. Ben bunu çok önceden oynamıştım. Yeni gelmiş bu. Ha, kendimiz şimdi oynuyoruz. O bayağı para kazandıktan sonra devam ederiz ya da şuradan bu ilkten bir oyuncak alalım. Hangisini alsak? Atlı karınca. Ben şuraya bir yol, ben buradan bir şuradan bir yol çizsem oraya oyuncaklar falan yaparım. Yemek, yemek ters mi yaptım? Yanlış yapmışım. Hayır hayır. Bir dakika, bunu silmem lazım. Nasıl siliniyordu bu? Sil. Sil. Heh, tamam. Tekrar oyuncaklar yerine gelip bunu alalım. Şuradan yapalım. O kadar çok olmasın. Evet. Ha, tamam oldu. Şuradan da bir çıkış ekleyelim. Hatta giriş, buradan çıkış. Şuradaki yola basarak şuradan şunu seçelim. İki tane şey olması yeter yani bize yani. Ne gerek, ne gereği var?
Arkadaşlar devam edelim şöyle. Hmm. Şu Pat Hey var ya, oradan şöyle girebiliyoruz. Tamam, şöyle bir düzeltme yaptık. Evet, bitti. Burayı da açalım. Close'dan open yapalım. Açtık. Arkadaşlar ben bir dakikaya gelirim. Şuraya içecek yeri yapıp, hadi içecek, yemek falan yeri yapıp geliyorum. Nerede bu şey? Evet arkadaşlar, ben şöyle yaptım. üç tane V C şuradan şöyle çıkılıp arkadaşlar burada mısırcımız var. Ya ne yapıyorsun? Rezil ettin beni ya. Burada pamuk şekerci. Burada latte satıyor, latte. Burada soğuk su satıyor. Bu pizza. Bu patates. Da hamburger. Burada da oturuyorlar, yiyorlar, ediyorlar. Gözünü oynamaya karar verdim. E bir tane daha bakın karakterim yok gözler oynadığım için. Hadi bir tane oyun alalım. Şurada sırayla alacağım hepsini. Sırayla. Bunlar olmaz. Çok çok ucuz bunlar. Ucuz. Bazıları çok ucuz. Şu ikisi çok ucuz. Tamam, burayı bitirdikten sonra orayı yaparım. Şunu ben hiç alamadım. Bunu alalım. Bunu alalım. Şuraya koyalım. Böyle mi bu? Ha. Şöyle koymak gerekiyor mu? Aynen böyle. Çıkışı burada. Girişi burada olacak. Çıkışı da burada. Yollardan hemen şu yolu seçip koyalım bir tane. Şunu da seçip koyalım. Şunu şöyle hmm, nerede bu? Açalım şunu. Evet, deniyorum şu anda. Ha, kapalı ya, ondan gitmiyor. Açamıyorum ama. Evet. Denemek istiyorum. Çok istiyorum denemeyi.
Aa! Evet, çıkabiliriz. Aa! Evet, başka bir oyuncak yapalım şöyle hemen. Karar verdim, gözden oynamayacağım. <laughs> Çok ayarsız birisiyimdir. Bu ucuzmuş. Şöyle koyalım. Koydum. Bir boşluk bırakalım şöyle o zaman. Aa, kendiliğinden koymuş yolu bu. Şöyle yolu koyalım o zaman biz kendimiz. Kendiliğinden koyduğu için böyle. Hmm. Oha. Oha de ne oha. Bu kaç? Ne? Abartma canım. Bu nasıl bir... Bunu kendimiz yapıyoruz. Şu oyuncağı bir açalım. Biriksin be para. Oo, yedi dakika olmuş. Ne? Çok güzel temizliyor. Oyunun temizleme şeyine hayranım. Da ben buraya çöp koydum. Çöp kutusu koydum. Niye çöpleri yere atıyorsunuz hala? Ya benim de bir canım var. Ayaklarım kopuyor döne döne. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayalım. Ailemizi büyütelim lütfen. Yani şu iki tane tuşa basacaksınız. Lütfen ailemizi büyütelim. Bay bay.